Küfür etti bu. Oraya nasıl koyacağım videoya ya?
Boşa gitti.
Arkadaşlar yerden göğe kadar sugarcane. Şimdi bunu bir kırıyorum alttan. Vaa! Az önce nasıl GTA San Andreas CJ'in sesini çıkarttım aslında. Oğlum CJ'in yanma efekti değil miydi? Onu nasıl yaptım ben lan? 30'da orada nasıl öldü o? O salak. O salağın oğlu orada nasıl öldü? Kaktüse çarptı. Ahtapot. Ahtapot dünyanın en Şeker kamışı yağıyor. Tamam arkadaşlar, şimdi birinci seviye büyümüzü yapacağız inşallah. Allah'ın izniyle. Çok mu zor? Bir envanter dolusu şeker kamışım oldu. Şimdi bunları bir kağıda dönüştürelim. Şimdi benim çok fazla kağıdım ve çok fazla derim oldu. Bu çok fazla deriyi alıyorum. Çok fazla kağıdı da alıyorum. Kitap. Ama kitaptan 64 tane yapıyorum. Dolu. Odunları alalım. 42 tane. Biz direkt oyunun başından uçurttuk ya bu olayı. Bak şimdi. Sen nasıl çıktın lan oradan? Gir içeri. Şimdi arkadaşlar birinci seviye sonunda geçiyoruz. Videonun kaçıncı dakikası oldu bilmiyorum. Benim 1 saat 12 dakika olmuş. Hadi bakalım. Tamam, yapıyoruz. Yapıyoruz. Kör oldunuz. Alo. Selamünaleyküm. Ama birinci seviye büyümüzü basalım mı? Ama büyülü şeye büyülü basamıyoruz ki biz. Öyle bir durum var mı? Şimdi bize lapis lazım. Lapis al. Şansa bak, envanterimizde de 6 tane diamond var. Nereden geldi ya bu? Şimdi bir saniye şöyle bir bakalım, büyülüye basabiliyor muyuz? Büyülüye basamıyoruz tabii ki. O zaman ne yapıyoruz? O mekanı kirletmeyelim yalnız. Bir kılıç yapalım. Bak kılıç lazım. Bir de kazma yapalım. Tamam, şimdi basıyorum. Kılıca basıyorum. Hazır mıyız? Bunlara basamıyoruz ama hazır mıyız? Bastım. Bu ne? Abundance 1. Bir dakika dostum, bu parlamıyor ama. Bu niye parlamıyor? Bu büyülü. Biliyorum bunun ne olduğunu. Tamam bak şimdi bu ne biliyor musunuz? Şimdi burada bir sürü inek görüyorsunuz değil mi? Hazır mısınız? İneğe vuruyorum. Level'ıma bakın. Level'ıma bakın. Deli gibi level atlayabiliyorum. 20 level, 29, 32, 35. İneklerimiz azaldı. Bir dakika, ineklerimiz azaldı. Buradan deli gibi level atlayabiliriz. Neden level atlayabiliriz? Çünkü ileriki seviyelerde <coughs> benden 10.000, 1 milyon XP isteyeceği için böyle bir şey basmak gayet mantıklı. Hem buradan derimizi de alalım. Biraz level atlayıp deri alalım buradan. 10, 20, 101, 131, 134, 137, 140. Zengin olduk da. İki tane inek kaldı, ölmeyin ne olur ölmeyin. Şimdi bir dakika, 155, bir tane öldürdüm, 158. Tamam dostum, bu şekilde çok fazla level atlayabiliriz. Şimdi ikinci level'a geçmek için bize önemli bir şey lazım. Level'ımla diğer büyüleri de basmam lazım çünkü. Kazmaya bunu basarız. Biz bir normal kitap basıp bir değiştirelim şeyi, tamam mı? Şöyle bir değişsin bu. Oğlum bir dakika, sanki kassam diamond. <laughs> Harbiden de diamond buldum, olaya bak sen. 46 tane diamond'ım var. Selam dostlar, mekana döndük. Şimdi bir dakika, benim biraz eşya yapayım, tamam mı? Şimdi. İkinci seviyede hiç büyü basmadım sanırım, değil mi? <laughs> O zaman yeni kazmamız hayırlı olsun diyelim mi arkadaşlar? İki tane yapalım. Diamond'ımız bol değil mi bizim o? İki de kılıç çaksak. Tamam, basıyorum şimdi. İkinci seviyede basıyorum. Hazır mısınız? Son seviye bastım. Keskinlik 66. Tamam, şimdi şöyle bir şey daha yapıyorum. Abundance 2. Neden ikinci seviyedeyiz? Şimdi bununla bunu birleştirdiğimiz zaman çok zengin olacağız. Şunu da maksimum basıyorum. Lütfen servet de gelsin. 100 level lazım. Aa bir dakika dostum, 100 level lazımsa biz şunları bir birleştirelim. Dostlar siz ikiniz bir hemen orada. Tamam, sen ne sen. Siz bir çoğalın orada. Siz bir çoğalın. Tamam, şimdi 31 level'ım. <laughs> 449. Of, hepsini öldürdüm. İnek bitti. 449 level bence bununla son seviye kazmama bastım. Çok iyi, çok iyi. Fazla mı seviniyorum ben? Bir de sevince sesim çıkmıyor. Nasıl kırılmazlık? Şimdi dandikleri de bir atalım. Bu kazmamızı bir test edelim mi? Oha! Çank kasıyor direkt bu. Zengin oldum işte. Zengin. Aa, ver bunları, ver ver. Bunlarla blok yapacağız, ver. Lan bu ne? Merhaba. Aman base'imizi mahvetmeyelim. Bu kazma çok güçlü. Ben şöyle bunları bir bloğa dönüştürebilir miyim? Ben bir level daha atlatıyorum ya. Bir level daha atlatıyorum. Dostum benim kemik tozum bitmiş. Şu lavları bir kapatayım ben. Böyle ver bana biraz obsidyen. Portal yapacağım da. Ben biraz OP oldum ya bu aralar. Tak, ben bir kemik alıp geliyorum hemen. Bak yine kemiğin yanında doğdum. Tamam şimdi şu envanteri yine bir... Hızlı gel biraz, hızlı gel. Sen gelme, senin ne işin var ya? Bakma öyle. Gelin çocuklar, bakın size bir yer kazacağım şimdi şöyle. Hepsi sizin için, hepsi. Atlayın bakalım içeri, bak bak sürpriz var içeride. Bak hop. Şöyle atalım buraya. Aa tamam lan, mekan attım yanlışlıkla. Şimdi siz bir çiftleşin şöyle. Ben burayı bir genişleteyim ya. Ben harbi şöyle bir genişleteyim burayı ki sıkıntı yaşamayalım ya aramızda. Tamam, burayı inek dolduracağım şimdi. Ben kılıcımızı yeteri kadar güçlü görmüyorum. Şimdi kılıcımıza looting diye bir şey basarsak eğer arkadaşlar zengin oluruz da ben buraya craftlamadan gelmişim. 100 level'da değil mi bu? İnşallah 100 level'dır. Ganimet. <gasps> Oğlum bu ne? Çok güçlü bir kılıç oldu. Bir dakika, bununla çarptı. Bununla abundancayı birleştirirsek gerçekten köşeye dönme ihtimalimiz çok yüksek. Ama birleşmiyor dersen bana her şey bitti. Arkadaşlar abundance zımbırtısı bir tane basılıyor. Bir dakika. Bu ne oğlum lan, nereden geldi? 35 tane yetmez ki bunu bitirmeye ya. Vallahi yetmez. Vallahi yetmez. Arkadaşlar lootingimiz biraz yine harcayacağız ya, onu yapacak bir şey yok. Arkadaşlar siz şöyle senle sen, senle sen, senle sen, sonra siz. Eyvah, şimdi burası patlayacak işte. Şimdi burası patlayacak işte. Tamam, sizden birkaç tane öldürelim şimdi şöyle. Öl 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 öl. Bayağı bir derim olacak. Derilerimin hepsiyle kitap yapabileceğim sonunda. O chest'i boşaltabileceğim. Şöyle bir gezeyim ben. Geliyorum arkadaşlar. Bu video çok zevkli ya. Siz eğleniyorsunuz mu bilmiyorum ama ben çok eğleniyorum şu an. Şimdi bayağı bütün kağıtları ver bana. Kitap yapmam lazım. Teşekkürler. Kitap ver. Biraz daha kitap ver. Biraz daha kitap kalan. <gasps> Onu verme. Şimdi bunları da kitaplık yapsak odun yetmedi bu sefer de. Ama ben burada bayağı bir kafa patlattım ama çok fazla oldu, onu fark ettim ben. 3 stack kitaplığım var. Tamam tamam, diğer level'a geçebiliyorum. Tamam. Son seviye, son seviye ne lan? Son seviye, bunu böyle gitmemiz lazım. Ben bir yerde dururum ama bu çok fazla olmaya başladı. Sıkacak bir süre sonra çünkü ben kaçacağım. Son 2 tane daha yapar kaçarız orada. Kitaplığımız bol aslında. Şeyi göstermedim. Abundance 6, keskinlik 500 bin, ganimet bilmem kaç, biraz yakıyor. Bunda da ipeksi dokunuş, kırmızılık, her şey var. Her şu an maksimum. Yiyin oğlum, yiyin oğlum, yiyin oğlum. Patlayın hemen burada. Tamam arkadaşlar, hazır mısınız? Hazır mıyız? Şu an level'ım kaç benim? 1 2 3 2 3 7 milyon 858 bin 388. Şimdi bu işlemin sonunda kaç level olacağız?
Kasıyor. Vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum, vur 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 vur. Harbi görsel şölen oldu. Başım döndü benim. Arkadaşlar kaç oldu? 3 artı 30 milyon oldu. Bunun devamı gelirdi de hiç uğraşmayalım, biz oyunu bitirmeye başlayalım ufak ufak. Bir envanter dizelim kendimize, tamam mı? En önemli itemimizi unuttuk. Ekmek nedir? Ekmek nimettir. Kazmayı denemedim ben sizinle birlikte. Hadi bismillah, hazır mıyız? Wow! Kazmaya bassa zengin olduk. Ve bana vur. Oğlum bana vuran niye ölüyor? Çok güçlüyüm. Bir dakika, Nether'a böyle gidebilirim ben. Bana bir... Aa, yanmıyorum lan. Benim portalım var zaten. Gelin bakalım şimdi bir Nether'a gidelim. Lan oğlum ne yapıyorsunuz burada? Hey! <laughs> Altın elma OP item düşürüyor öldürdüklerimde. Ben de yanıyorum oğlum ya. Olur, görmediniz, onu görmediniz. Benim hemen bir tane fortress bulmam lazım. Arkadaşlar ondan önce ben bir Enderman bulmayı planlıyorum şu an. Dostum hazır mıyız? Tak! Kaç tane Enderman verdi? 8. 8 değil, diğerini de tamamladı. Seni de vursak zaten hop. Oha! Bu niye o kadar çok verdi? Ben hala yanıyorum ya. Bu yanmayı nasıl çözeceğiz? Çok fazla Ender Pearl'üm oldu. Bunların bir yarısını atmam lazım. Blaze! Ölüyorum. Bir dakika. Lan bana vurduğu için öldü. Sana vursam, sana da vursam. <gasps> Zümrüt bloğu. Bir dakika, bende looting varsa sizden kafa çıkarabilirim. Wither bile keserim ben. İki oğlum kafa çıkıyor. Bir tane daha öldürmem lazım. Arkada çalan şarkıyı bir duysanız. Allah Allah. Çok ilginç bir playlist'teyim. Dostum gelin gelin. Sizden bir kafa düşürmem lazım. Bana vuran ölüyor zaten. 5 tane kafam oldu. Ben şunu bir yiyebilir miyim? Oğlum bak. Lan benim kimseye vurmaya gerek yok ki. Tak! Nether'dan dönme taktiğim işe yaramayacak. Lavda yanmıyorum. Yo, yarayacak. Her zaman yarar. Hop şöyle. Her zaman bir yedek plan vardı. Ölüyorum. Ölmüyorum. Vallahi ölmüyorum. Hey, biraz yüzelim. Keyif yapalım biraz, doğru mu? Ender'ım ne zaman bitiyor? 5 dakika. Bir 5 dakika yüzüp geliyorum ben. Selamünaleyküm. Ruh kumu almayı unuttu. Tamam, bir spamda vardı. Ya yine geldik şu duruşa bak. Bir kol aşağıda. Bu koltuk kırıldı, tamam mı? Bunun kolu burada böyle duruyor. Kolumu koymak istediğimde. Portaldayken envanter açılmıyor bak. Yeni yeni bilgiler bunlar. Arkadaşlar hazır mıyız? Bu çok alakasız bir durum ama 1 2 3 1 2 selamünaleyküm. Nerede hata yaptık? Ben yeni bir video çağırma taktiği buldum. Bekle. Az önce sinirlenmedi tam olarak, o yüzden gelmedi. Bak ben onu sinirlendirirsem gelir bence. Bak Wither dostum, senin ben ananı avradını. Lan geldi, tamam tamam, sinirlendi sinirlendi. Tak! Bir tane vursam, bir tane vursam ölür bence. Açtın mı oraya, ne yaptın? Ölüyorum. Benim setim yok. Sessiz çağırmışım, ölüyordum az daha. Oğlum sen niye ata saldırıyorsun? Gel adamsan bana saldır, gel gel. Atı öldürdü. Dostum buraya gelir misin? Oğlum kaçma. Vurdum. Öldü lan. Ne düşürdü? Nether yıldızı, artık üstüne otur. Ben ende gideyim. Ben ende gideyim. Şöyle yapsak 32 tane yeter zaten, hadi gidelim. Buldum. Aha tamam. Dostum nerede portal? Kapı nasıl açılıyor böyle? Buldum.
Ama onu kıramayacağım. Benim direkt atlamam lazım. Vurmayın bana, bana vurmayın. Teşekkür. Bir dakika lan, bana vurursan ölürsün zaten. Hop hadi bakalım, kolay gelsin. Tak tak, hadi bay bay. İlk defa kutuda doğmadım. Kutuya yakın bir şeyde doğdum ama. Ben şöyle bir çıkabilir miyim şuradan? Bas oğlum, bas oğlum. Ejder nerede? Ejder nerede? Ben şunları bir kırayım. Tak. Allah ölüyordum. Hop. 2. Allah. Allah, Ender Pearl'e niye geçmiyorsun? Ölüyordum az daha. Tak Allah, nereye fırlattı? Şöyle bir çıkabilir miyim oraya? Ejder'e çarpacak o. Çarpmadı. Mesela benim Ender Pearl ejder'e çarparsa ejder'in içine mi girmiş oluyorum? Oğlum bu beni niye bu kadar uçuruyor? Oradan da alıyor bak. Bak sakince. Tam Tam bundan sonra Ender Pearl'le patlatıyor. Tak. Tak. Eyvah, nereye attın onu? Ya. <laughs> Selamünaleyküm. Şimdi bak. Şöyle yapıyoruz. Oh, ne yaptım lan ben? Tak. Bu Ender Pearl attığım yöne gitmiyor ama öyle bir sıkıntı mevcut. Tamam, madem beni uçuruyor şöyle uçurmadı. Şimdi şöyle ortalara bir uçalım. Tamam mı? Gel gel. İlginç bir planım var. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Gel buraya. Benim elim ufaldı. Elim çok acıdı. Elim çok acıyor şu anda. Elimin yarısı kopuk. Dostum aşağıya bin, tamam, sen pörsleyince ben halledeceğim o işi. Sen gel yeter ki ya. Geliyor herhalde. Gel gel bak, çağırdığım gibi de geliyor ya, tasması da bende. Gel gel gel. 3 vuruş öleceksin zaten şimdi, gel. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? 1. Lan! Oğlum bir vuruşa gittin he. Bitti mi yani? Ne düştü? Dur bakayım, onu alınca kaç level olacağım? Oo, bana bir yumurtanı verir misin? Portalı kırdım. Allah. <gasps> Kırmamışım. Yaparsam. Kırdım. Teşekkürler. Arkadaşlar bu yumurtayı hediye etmemi istiyorsanız size hemen bir tane like atmanız lazım. Arkadaşlar video sıkıcı olduysa özür dilerim. Ben bir yerde kaptırdım, hiç sıkılmadım çünkü. Bir baktım video şu anda 3 saat 10 dakika. <laughs> İnşallah bu videoyu 20 dakika izliyorsunuzdur. Sizi çok seviyorum. Beni çok özleyin. Bay bay. Ne kadar güzel bir orman. <laughs> Kendime bir bakayım. Tuvalet olmuşum. Allah Allah. Bak buna basınca da hop kafam çıkıyor böyle, dans keyfi. Şöyle bir açıklığa çıkabilirsem. Hop. Allah. Hey, siz kimsiniz?
Ne? Oğlum ben kazandım. Ben kazandım. Kağıt attım, ben aldım. Taş kağıt
Taş kağıt makas. Arkadaşlar <laughs> kazanan bana tuvaletini yapabilir. Tuvaleti olan varsa bir daha oynayalım.
3, 2, 1, attın. Ya <laughs> Evat'ı saymıyoruz maske. 3, 2, 1. Ya gördü o, ben kazandım. Gel. <laughs>
<laughs> Bence tuvaletini kimse bana yapmasın. Ben bu videoda ölmeye çalışayım. Siz de beni öldürmemeye çalışın. Kazanan kişi tuvaletini yapsın bana. O zaman ben bu videoya bir giriş yapayım. Arkadaşların da haberi olsun ne yaptığımızdan. O zaman şöyle bir tuvalet pozu. Hop, kafamı da çıkarayım. Bang, bang. Hepimiz aynı anda Hi YouTube ben dersek ne olur?
Hadi deneyelim.
<clears throat> 3, 2, 1. Haydi ben ne yapıyoruz? Bugün tuvalet oldum. Bugün skidi bir tuvalet olarak sizden kaçacağım ve ölmeye çalışacağım. Siz de benim ölmemem için çabalayacaksınız.
Peki biz kazanırsak bize ne hediye edeceksin?
Ne istersiniz?
Bütün klozeti kullanacağız.
Klozeti kullanmak. Tamam, kazanırsanız beni kullanabilirsiniz. Ama ben kazanırsam da hepiniz bana 5 lira atarsınız.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> 5'er lira atarsınız, 15 lira. Abi bir saniye araya giriyorum da bir like istemeyi unutmuşum. Allah aşkına bir tane like at bak. Bir tane like at. Kanalım böyle gidiyor çünkü. Üzülüyorum. Like atmadığın için kanalım batıyor benim. Lütfen bir tane like at. Bir tane. Bak şimdi bak. Like attın. Nasıl mutluyum. <laughs> Like attıysanız devam ediyorum videoya. Allah bir dakika, şimdi benim 10 dakika içinde lavda yanarak ölmem gerekiyor. Aziz'de Ender Pearl de var. Hayır. Beni yakalayamaz Emat.
Tabii ki de sen...
Beni yakalay. Ben gerçek bir maymun olarak kaçacağım ve beni yakalayamazsın. Hop bir dakika, arkadaşını tuzağa düşürdü. Abi ben maymunum. Hop hop hadi bakalım. Hop hop.
Cino, Emad'ın sana gelmesini istemiyorsan bu işi benim IBAN'la halledebiliriz.
<laughs>
Bak Emad'ı çekiyorum.
Abi video sonrası 5 lira.
Ona göre söyle.
Video sonrası 5 lira. Bütçe düşük bende abi biraz.
5 liraya küçük tuvalet bile yapamıyorsun oğlum artık lan.
La buldum.
Aa, ne var? Ne var?
La buldum.
Ender Pearl, Ender Pearl, Ender Pearl.
Bırakın beni. Bırakın beni. Hayır. Ya lavımı kapattılar. Bir dakika, başka lav bulurum. Başka lav bulurum. Hiçbir sorun yok. Bir dakika. Peki ben de. <laughs> Hayır. Sen bir uzaklaş şuradan.
Adam.
<laughs> Sen bir uzaklaşır mısın şuradan? Hepinize vururum. Uzak durun benden.
Dikkat edin, dikkat edin.
Tehlikeli silahlarım var. Hayır. Kaldım burada kaldım.
Vurması güzel oluyor. Öndeki lavları görüyoruz.
Öndeki lavları mı? Hayır, uçurmayacağım o zaman. Bende bir sürü değişik özellik var. Bu ne işe yarıyor? Tavşan.
Bütün tuşlara basarak oynama dedim sana maske.
Aa, eyvah. Çok oldu.
O
Yanlışlıkla bed var. Kaçmam lazım. Aha, aha. Sen o tarafa doğru, o tarafa doğru, o tarafa doğru. Git.
Suyu nasıl kapatayım? Lavı kapatmam ya oğlum.
Git o tarafa doğru.
Ender Pearl at.
Yanacağım. Hayır. Başka lav, başka lav. Uzak durun benden. Uzak durun, uzak durun. Evet, hayır. Hayır. Tamam, tamam, tamam.
Kapan kapan kapaman gerek.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Gir. Girdi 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 girdi.
Bir dakika, yanamıyorum.
Tamam tamam tamam, sakin ol. Allah.
Aa!
Ya maske. Maske nasıl ölürsün?
<laughs>
E bak şuna sağlık at. E bak lavda yandı o.
Bu arada bir dakika. Bende bir sıkıntı var. Benim canım inmiyor. Canım inmiyor.
İner kanka.
Hiç inmedi.
Ben iner iner iner.
Hiç inmedi. Biraz vurun, göremiyorum ama. Bakayım bir. Bakayım, hasar almıyorum şu anda. Bir deneyeyim.
Lan bu var ya bize öldürdü.
<laughs> Tamam tamam. 4 kalbim eksildi.